Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta bir e, on dört dakika önce yaptığım bir savaşı göstereceğim. Çok e, eğlenceli bir oyundu. Yani bir maç atmıştık. O bayağı eğlenceliydi. Bir Crow, bir de yanında Bo vardı. Ben de şeyle oynuyordum. Bakın arkadaşlar, ilk başta Crow burada dümdüz gidip oradaki şeyi aldı. E, oradaki yıldızı aldı. Zaten karşı takım da yani o kadar iyi oynayamıyormuş. Özellikle bir, bir noobmuş yani. Bildiğin bot oynuyormuş gibi. Biz burada döndük Crow. Crow da bizle geldi. Sonra gelip biz buraya girdik. Sonra gelip e, o da girdi. Crow da girdi. Sonra Shelly gidip oradan sol, e, sağa doğru gitti Shelly. Orada tabii bizi bulamadı çünkü biz e, soldaydık. Sonra bu aşağı doğru gitmeye başladı. Sonra burada yine bizi bulamadılar. Biz hala orada bekliyoruz zaten. Bunlar hala bizi arıyordu. Bir dakika, oyun mu dondu? İnternet çekmiyor. Devam etsene. Bunlar niye hareket etmiyor? İnternet çekmiyor arkadaşlar. Düzeltip geliyor arkadaşlar. Neyse tamam, kendinden düzeldi, tamam. Biz arkadaşlar biz orada zaten Rico tam bizi biliyordu. Ben Rico'yu öldürdüm. Sonra üçümüz de Shelly'yi öldürdük. Sonra biz tekrardan aşağı doğru gitmeye başladık. Ben ilk başta o gördüğünüz yere girdim. Baktım arkadaşlarım gidiyor, ben de geleyim dedim. Bu sıra alta geçtik, sağ alta. Orada yine bizi bulamadılar. Sonra baktık Rico bizi bulacak gibi, yani köşeleri kontrol etmeye başladı. Bir de tekrardan sağ üstte geçtik. Sağ üstte zaten bizi bulamadılar. Maçın sonuna kadar orada bekledik. E, Shell de zaten solu kontrol ediyor. Orada yine bizi bulamıyor. Bu sefer de aşağı doğru gitmeye başlıyor. Ama sonra Rico gel geliyor geliyor. Bakın arkadaşlar böyle yapıyor. Ama sonra oradan dönüyor ve geliyor buraya doğru. Hala bizi bulamıyor. Sonra son saniyede gelip Crow bir tane, bir iki tane vuruyor. Ama yine de değiyor da yani öldüremiyor. Yani bu maçta böyle güzel bir maçtı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.